Selamlar, herkese merhaba. Artık yorum kısmı, bizim bütün videoların altındaki yorum kısmı yıkılıyor arkadaşlar. Seyyanen zam davası ne oldu? Mahkeme açıklama yapacaktı, mahkeme kararını açıklayacaktı ve hatta bu yasal süreyi geçti, ne oldu diye o kadar çok yorum alıyoruz ki Avukat Ali Erdem Gündoğan'dan son durumu, son gelişmeleri alacağız. Ne oldu? Mahkeme kararını açıkladı mı? Ne dedi? Ya da açıklamadı mı? Niye açıklamadı? Ne bekliyoruz? Bütün bunları konuşacağız, değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi en doğru haberi bizden almaya devam edeceksiniz arkadaşlar. O yüzden de lütfen kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açın mutlaka. Yayını beğenmeyi, paylaşmayı ve bol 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 yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde sizlerle birlikte yine biliyorsunuz YouTube reytingleri ölçülüyor artık. En önemli gazetecilerin yer aldığı, büyük gazetecilerin yer aldığı, büyük kanalların yer aldığı bir liste var. Elbette ki o listenin içerisindeyiz. Çok şükür Allah'ıma. <chuckles> O listenin içerisindeyiz ve Aralık ayında da çok önemli kategorilerde birinciliklerimiz, ikinciliklerimiz var. En çok izlenen kanal, en çok takip edilen kadın gazeteci, en çok yorum alan kanal, en çok abone kazanan kanal gibi çeşitli kategorilerde yine reyting listesinde en üst sıralardayız, zirvelerdeyiz. Lütfen sizler bu katkıyı sunmaya devam edin. Çünkü gerçekten de bizim sesimiz sizin sesinizdir. Biz sizin sesinizi siyasetin zirvesine taşımaya çalışıyoruz. Sizlerin katkıları bu anlamda çok önemli. Bu katkıları daha güçlü bir şekilde bize sunmaya devam edin lütfen. Çünkü bize sunduğunuz katkı kendinize sunduğunuz katkıdır. Ali Bey'i hemen alıyorum yayına ve konuşuyoruz detayları. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim Şebnem Hanım. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen böyle videonun başında da anonsunu yaptım. Yayınladığımız her videonun altında bu seyyanen zamla ilgili, sizin açmış olduğunuz seyyanen zam davasıyla ilgili çok yorum geliyor. Ne oldu diye çok büyük bir merak var. Yargıtay Onursal Üyesi Sayın Seyfettin Çilesiz, avukatı sevgili Ali Erdem Gündoğan'la birlikte biliyorsunuz bir seyyanen zam davası açtı. Bilmeyenlere hatırlatmış olayım ben şimdi. Bir seyyanen zam davası açtı. O davayla ilgili bir karar bekleniyordu arkadaşlar. O karar çıkmış olması gerekiyordu. Ne oldu? Şimdi hemen soruyoruz kendisine. Ne oldu hakikaten? Cuma günü çıkmış olması gerekiyordu 3-4 gün önce. Geçen hafta daha doğrusu.
Normalde duruşma 18 Aralık'ta yapıldı. Kanun gereği 15 gün içinde mahkeme kararını açıklaması gerekiyordu. Zaten Sayın Mahkeme Başkanı da 15 gün içinde açıklayacağız dediler. 15 günlük süre 2 Ocak'ta doldu. Bugün itibariyle hatta şu saat yayına bağlanmadan 2 dakika önce de kontrol ettik. Hani bir müjde verelim diye. Henüz mahkeme kararını açıklamadı.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Hem sabah hem akşam sosyal medyada paylaşım yapmak zorunda kalıyoruz. Gerçekten az önce dediniz ya, çok yorum geliyor. Bize de inanılmaz yorumlar geliyor.
Tahmin
İnsanlar soruyor. Hatta bir tane emekli ablamız şey yazmıştı. Gün boyu televizyonun karşısından ayrılmadım. Sürekli haberi bekledim ne oldu diye. Gerçekten insanlar bu kadar heyecanla bekliyor. Neden bekliyor? Haklı oldukları ve bu dava umut oldu emeklilere.
Tabii ki, tabii ki öyle ama şimdi yasal süreyi geçti aslında 15 gün içinde mahkeme kararını açıklaması gerekiyordu ama açıklamadı.
Hem evet.
Hâlâ da bekliyoruz. Neye bağlıyorsunuz bunu?
Şebnem Hanım, ya ben <laughs> bence mahkeme olumlu karar verdi diye düşünüyorum. Yani benim kararım şeyim çünkü davayı reddetme hukuka aykırı olacaktır. Hukuka aykırı bir işlem yapılmıştı. Neydi bu şey? 2023'e kadar memura yapılan tüm zamlar memur emeklisine de yapılıyordu. Ama çok ilginç, 2023 yılında ekleme yaptılar.
Hı hı.
Memura yapılan zam memur emeklisine yapılmasın diye. Yani kanun değişikliğinde o sözleşme ekleme yapmasalardı zaten otomatikmen memur emeklisine de bu zam yapılacaktı. Bugün içinde 22.000, 22.500 TL'lik bir karşılığı var bunun. Yani şu anda en düşük memur emekli aylığı ne kadar? 26.000 mi? 25.000. 22,5 koyarsanız 45-50 bine yakın bir emekli maaşı olması gerekiyor ki olması gereken de bu zaten.
Tabii.
Ama bunu vermediler. Şimdi tek umudu, bakın daha önce emekliler o kadar meclise gittiler, gösteri yaptılar, haklarını aradılar. Hiç kimse oralı olmadı. Şimdi dava açıldı ve emekliler gerçekten bu dava sayesinde sizlerin de paylaşılması bilinçlendiler.
Evet.
Böyle bir hakkı olduğu ortaya çıktı.
Evet, evet.
Bunu bugün toplarsanız Ocak ayı itibariyle bakın yasal faiz hariç 450 bin TL alacağı var. Yani emeklinin 450 bin TL'si alınmış, ödenmemiş.
Emek.
O SGK'da duruyor normalde. Bunun verilmesi gerekiyordu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bununla ilgili bir kendi kafamda bir yorum analiz noktasında şöyle düşündüm. Şimdi biliyorsunuz çok hararetli bir şekilde emekliye seyyanen zam tartışmaları siyasetin de gündeminde.
Evet.
Özellikle muhalefet bu konuda çok ciddi baskı uyguluyor. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda bir eylem yapıyor Cumhuriyet Halk Partisi. Meclisi terk etmeme eylemi yapıyor. Dolayısıyla şimdi hükümet de en düşük emekli maaşı artışı ile ilgili bir çalışma yapacağını açıkladı. Yani siyasetin de gündeminde emekliler, seyyanen zam ve en düşük emekli maaşı bazında. Belki de diyorum <chuckles> açıkçası bilmiyorum hani bu şey hukuki olarak yanlış olabilir. Dediğim gibi ben sadece kendi kafamda bir yorum, analiz, kendi düşüncem olarak söylüyorum bunu. Diyorum ki acaba mahkeme hükümetin kararını mı bekliyor? Belki de bir seyyanen zam çıkacak ve bu dava artık gerekli olmayacak gibi bir karar mı bekleniyor acaba? Olabilir mi böyle bir şey?
İhtimal var mı yani?
Şimdi Şebnem Hanım, biliyorsunuz baştan beri söylüyoruz, yargıya güvenmek istiyoruz. Yargı bağımsızdır. Yürütmenin emir ve talimatlar doğrultusunda hareket etmez, etmemeli de. Biz bu inançla hareket ediyoruz. Şimdi memura ya da memur emeklisine, tüm emeklilere seyyanen bir zam hükümet şu anda verse bile bu davanın konusu 2023'teki verilmeyen seyyanen zamdır.
He, geçmişe
Dolayısıyla ikisi ayrıdır. Ancak hükümet bir kanun çıkarır, der ki 2023 yılında memur emeklisine verilmeyen seyyanen zammı ben o tarihten itibaren tekrar veriyorum derse bu dava o zaman konusuz kalır.
Anladım. He, anladım. Yani sizin geçmişe dönük de aslında o tarihten itibaren geçerli
Tabii. O farklı, bu farklı. Bu yeni bir seyyanen zam olayıdır.
Anladım. Anladım.
Bizimkisi ise 2023 yılından bugüne kadar toplam 450.000 TL olan seyyanen zamın geriye doğru ödenmesi ve ileri doğru da maaşlara eklenmesi istemidir. İkisi farklıdır. Ben bugün bu davanın neye en çok katkısı oldu biliyor musun?
Anladım.
İnsanlarda farkındalık yaratıldı. Gerçekten benim hakkım varmış, bana vermemişler ve bugün muhalefet, iktidar eğer bunları tartışıyor, memura seyyanen, memur emeklisine seyyanen zam ya da tüm emeklilere zam şeyleri konuşuluyorsa cidden emeklilerin bu işi takip etmelerinden dolayıdır.
Evet, evet. Tabii, tabii, kesinlikle öyle.
Ve hepsi artık o emekli, hani uyuyan bir emekli ya da hakkını aramayan bir emekli yok. Gerçekten arıyorlar. Ve gördüğünüz gibi o sosyal medyada özellikle Facebook'ta şurada burada milyonlar izleniyor videolarınız.
Evet, evet, aynen öyle. Gerçekten öyle. Çok ciddi takip ediliyor. Şimdi biz son durumu aldık sizden ama merakla bu gün içerisinde yine haber bekliyoruz. Yine sizinle irtibatta olacağız.
Kesin.
Gelişmeleri takip edeceğiz. Ben gerçekten her yayında, her videoda söylüyorum. Arkadaşlarımızı bilgilendiriyorum. Sıcağı sıcağına en doğru şekilde Ali Bey'le beraber. Sizi Ali Bey'i zaten biliyorsunuz. Bizim kanalımıza konuk oluyor ve ilk olarak bizde paylaşıyor bütün bilgileri. O yüzden arkadaşlar takip edin, videoyu paylaşın, yorum yapın bol bol, beğeni çok önemli. Ses getirdi, daha çok ses getirmesi lazım bu davanın.
Sağ olsun emeklilerimiz paylaşıyor. Gerçekten paylaşıyor. Takip de ediyorlar. Sizleri de biliyorlar.
Evet.
Gerçekten biz şeye çok mutlu oluyoruz. Hiç beklemediğimiz bir yerde bakıyoruz. Bizim programlar çıkıyor ya da sokakta mesela dün de biri elime yapıştı. Ali Bey sizi ben izledim Şebnem Hanım'da dedi. Ne oldu sonuç? Dedim bekliyoruz. Biz de sizin gibi bekliyoruz. Bunlar gerçekten bizi mutlu ediyor.
Evet.
Demek ki insanlar takip ediyor, farkındalar.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten emeklilerimize tek amacımız ya insanca yaşamaları için insan onuruna yakışır bir emekli maaşı. Ya bu emekli maaşını zaten onlar önceden primlerini ödediler. Ve bugün bunu istiyorlar.
Evet, tabii ki.
Primleri ödenmiş, alınmış bir şey.
Tabii ki.
Hak ettiğini istiyor. Fazla bir şey istemiyor.
Evet, kesinlikle. İnşallah da alacak. Sizin de büyük, büyük mücadeleniz sayesinde o bilinç daha da artacak. Mücadele ruhu daha da artacak. İnşallah emekliler yeniden hayatta, ayakta kalabilir duruma. Tek başlarına, evet, kendi yaşam.
Kesinlikle. Tek amacımız o Şebnem Hanım. Herkese teşekkür ediyorum. Takip etsinler lütfen.
Ben de teşekkür ederim.
Bugün açıklanırsa hemen duyuru yapacağız. Gerçekten duyuru yapacağız.
Tabii ki.
Bugün ya da yarın açıklanacaktır.
İnşallah bekliyoruz. Biz de sizinle beraber kapatalım yayını. Ondan sonrasında dediğim gibi bir açıklama olursa sıcağı sıcağına sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yine mutlaka videoyu paylaşın. Görüşmek üzere.